Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ibis Paint'i nasıl kullanırız onu size öğreteceğim. Birinci galerime giriyoruz. <clears throat> Altta artıya basıyoruz. Yukarıda resmi yerleştire basıyoruz. Ve burada galeriniz geliyor. İstediğiniz bir fotoğrafı seçin. Ben bunu seçtim. İptale basın. Burada şuraya basıp yukarıda kement yazılana basıyorsunuz. Buna basın ek ortaya. Ben eğri çekebilirim çünkü zaten biliyor ama siz düz de çekebilirsiniz, eğri de çekebilirsiniz. Şimdi fırçaya giriyoruz. Renk, ben kırmızı istiyorum. Böyle yaptığımızda ortaya doluyor hepsi. Sonra tekrar kemente girip şuna basıyoruz. Şimdi ben kırmızı ile yapacağım. Bir dakika. Arkadaşlar birazcık sorunluk çıkabilir, özür dilerim. Yani buraya basıyoruz. Evet, oldu. Şöyle. Siz çoklu basmayın, bir kere basın yoksa olmayacak. Bakın ben şimdi öyle yaptım, olmadı. Tekrar bastım, oldu. Sonra ben böyle yaptım. Ben böyle yapıyorum. Şimdi yaptık değil mi bunları? Şimdi basıyoruz buraya. Bir dakika. Ha. Basıyoruz buraya. Bulanıklaştırma. Şuraya basıyoruz. Ve bulanışı. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar eğer sizde de bulanlaştırma böyle oluyorsa sakın endişelenmeyin. Çünkü şurada şuna basın. Klavyenin şuna basın. Çıkın. Sonra şuraya basın. Şuradan da çıkın. Ve yapın. Yine olmayabilir. Bu sefer ne yapın? Bakın. Bu sefer evet arkadaşlar, eğer olmuyorsa geliyoruz şuradan şu oradan <clears throat> yine şey var. Şuna basıyoruz. Artıya bastığımız gibi yine yapıyoruz böyle. Gördüğünüz gibi oluyor. Yani evet arkadaşlar, bulanıştır. Bulanıyor, görüyor musunuz? Bulanıyor.
Bence çok güzel oldu. Bir tane daha hadi şuraya yapalım. Dondu bir dakika. Evet, bir de şuraya yapalım. Da yine bulanık düştü. Bakın bence çok güzel. Sizce ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Bence çok iyi. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Güle güle.